Kamelya'da burada konuşmaya başlamışlar. Konuştuktan sonra buradan olay yerinden ayrılırken Efe Karalar, Abdülsemih Polat oğluma küfür etti. Küfür etmiş. Ana avrat küfür etmiş. Oğlum da gururuna yediremediği için Eyüp Arıcı tekrar geri dönmüş. Döndükten sonra çocuğumu araya almışlar. En sonunda da çocuğumu bıçaklamışlar. Kimisi elinden tutmuş, kimi yere yatırmış. Oğlumun vücudu kanlı şekilde hem kaburgasından bıçaklanmış hem de çocuğumun kalbini dışarı çıkarmışlar bıçakla oyarak. O halde çocuğumu yerde burada altısı birden depelemişler. Çocuğum buradan kalkmış, buradan kendi kendine kalkmış, buradan yürüyerek buradan tökezlemiş, buradan karşıya geçmiş. Kendileri buradan bıçaklama olduktan sonra buradan şey olduğunda çocuğum bu parkın karşısında şu gördüğünüz yere oraya çökmüş. Kardeşi Emre Arıcı da yanındaymış.